Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Forza Horizon 5 oynuyoruz. Neyse, konuya girelim. Bizim bir aile dostumuz var ve onun arabası var. Mercedes SLK mı öyle bir şeydi. Zaten fotoğrafını koymuşum şuraya bir yere. Neyse. Bu arada arkadaşlar oyunun grafiklerini falan düşürdüm ki benim webcam'imde donma falan ve benzeri şeyler olmasın. Saatimiz kaç bu arada? 2.30. Bugün akşam <laughs> yetişir mi lan bu video? Zor. Yapacağımız araba bu. Da birebir aynısı galiba. Mercedes SLK yine. Aynen o da bu. Şimdi ama arabanın iki rengi vardı. Arabanın orijinali kırmızı ama beyazı da kırmızı kaplama falan yapılmıştı. Şimdi kırmızı böyle bir kırmızı mıydı lan? Yani sayılır. Beyazını mı yapalım kırmızısını mı? Yani şu an beyaz ama en açık renk beyaz bu var. Bu da kırmızısı. En açık renk kırmızı bu var. Normal renklerde. Ha, kırmızısı daha bir can alıcı duruyor da beyazı da duruyor. Neyse biz arabanın beyazını yapalım. Şu Hot Wheels renkleri var ya, şu renk Bugatti Chiron'a felaket gidiyor. Bir de bunlara bakalım. Onun camlarında falan film bilmem ne bir şey var mıydı ya? O ne lan? Aynen var. Camlarda film var. Okey. Şimdi önce arabaya motor yapacağız. Ondan sonra kaporta boya. Zaten gördüğüm kadarıyla arabada ek gibi bir şey var.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Gördüğüm kadarıyla onun şeyler, kaliperler kırmızı değil. Ha, okey. Bana kafa şey yapamıyoruz değil mi? Boya. Kaliperlerimiz kaliperler siyah. Siyah. Kanka lan.
Kanka bu arabanın üstü açılabiliyor da. Harbiden lan arabanın üstü nasıl açılıyor? 900 küsür liraya oyunu alıyorsun. Bir dakika dur. Ben bulacağım. Ben bulacağım. Buradan çıkıyoruz. Babasını öyle mi hani? Araba bu arada felaket yani. Gerçekte de felaket. Burada da felaket oldu. Yerler. Kimsenin dediği ne? Hayır. Bir de eşleşmeyi hayır dur. Klavye. Diyor. Anla 1 2 3 4. Forza link diyor. Anla etkinleştir diyor. Sonra kalıyor. Ne diyor? Korna etkinleştir. T diyor. Tavan aç kapat. Aa, G'ymiş. Öğrendim. Basın tutuyor GTA'daki gibi. Ne oldu lan yarrak? Hani. Ha şöyle. Bak gerçek yemin edeyim. Tut oğlum. Tut oğlum. Oğlum lan. Geçen sefer Ferrari'de böyle. Ne şunun videosunu çekmem lazım. Kanka ben bunu kırılır sandım lan. Öyle direkt uyguluyor mu? Bu araba 400 oturtur mu? Oturtmaz. Sanmam. Ya da oturtur mu?
Hadi. Hadi lan. Yes. Okey. Oha bak gidiyor. Bayağı gidiyor. Al. Bu da yarıyor ama. Geride. Kılavuza girdik ama. Çok güzel, çok güzel. Bakalım bir de şurada 360 deneyelim. Rahat yapar bu arada. Araba spin atmasın derken spin attı amına koyayım. Kanka vallahi gayet iyi dönüyor araba. Yarış arabası yapayım derken drift arabası yapmışım. Herhalde drift yerlere taksak yarış <laughs> arabası olacak amına koyayım. Arkadaşlar istiyorsanız bu videomuzu da burada bitirelim. Başka oyunlara başka yere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable.